Evet sayın seyirciler, karşımızda Elvan City'nin yıldızları var. Mücadele hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ben kaptan olarak takımımı çok iyi gördüm bu maçta ilk maça göre. Büyük bir skor atlattık. 3 farktan döndürdük maçı. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Sözü Kayra'ya veriyorum.
Ben de çok iyi bir maç yaptığımızı düşünüyorum. Sahada bazı hatalarımız vardı, bazı eksikliklerimiz vardı. Bunların zamanla değişeceğini düşünüyorum. İnşallah zamanla kendimizi geliştirmeyi hedefliyoruz.
Teşekkürler.
Ben de öyle düşünüyorum. Eksiklerimiz vardı ama iyi yanlarımız da vardı. Düzelteceğiz hep beraber. Güzel günlere gideceğiz.
Teşekkürler.
Yediğim golde biraz hata yaptım ama takım geri döndü. Eksimi kapattı. Hepsine teşekkür ediyorum. Hepsinin ayağına sağlık.
Teşekkürler.
Özellikle Emre ve Ahmet'i tebrik ediyorum. Emre çok iyi oynadı. 3 asist, 1 gol olması lazım ya da tam tersi de olabilir. Ahmet de son dakika gol, beraberlik golünü getirdi. Onu da özel olarak tebrik ediyorum. Kayra'yı da tebrik ediyorum. Tüm takımı komple olarak tebrik ediyorum. İyi seyirler dilerim.
Teşekkürler. İyi akşamlar.